Antalya'da ilk olarak 2012'de Side'de uygulanan artı 18 otel konsepti büyük rağbet görünce bölgede artı 16 ve artı 13 konseptleri de ortaya çıktı. Çiftler çocuksuz, gürültüden uzak romantik tatil için artı 16 ve artı 18 otelleri tercih etmektedir. Antalya'da yılda 3,5 milyona yakın turistin tercih ettiği Side bölgesinde Türkiye'nin ilk artı 18 oteli olarak açılan Elite Suites sadece 18 yaş üstü turistlere hizmet vermektedir. Antalya 2000'li yıllarda sonra turizmde her şey dahil konseptiyle öne çıkmıştı. Bu süreçte alternatif turizm çeşitlerinde çokça tartıştığı kentte golf, spor, kongre gibi çeşitliliğe 2012'de Türkiye'nin ilk artı 18 oteli de eklendi. Side'de başlayan artı 18 uygulaması büyük rağbet görünce bölgede artı 16 ve artı 13 gibi yeni konseptler de oluştu. Daha romantik, çocuk gürültüsünden uzak, sessiz tatil tercih edenler için artı 16 ve artı 18 oteller, odalar balayı çiftlerine hazırlanan odalara benzer şeklinde süsleniyor. Artı 18 otel konseptinin ciddi talep görmesi üzerine Side bölgesinde 5'in üzerinde otelde benzer konseptler uygulanmaya başladı. Side bölgesinde The Diamond Hotel grubunda bir otelin artı 16 konsepte düşürüldü. Artı 18 söyleminin ilk açıldıkları dönemde biraz yanlış anlaşıldığını da söyleyen Şahin, ama zamanla oturunca misafirlerimiz gelip tatil yapıp gördükten sonra ve bizleri tanıdıktan sonra tamamen çocuksuz, sessiz, soft bir tatil konsepti olduğunu keşfettiler. Biz ilk artı 18 oteli açtıktan sonra bölgede artı 16, artı 13 şeklinde benzer konseptler oluştu. Ancak biz otelimizi yaparken de artı 18 uygulamamıza göre dizayn ettik dedi. Lütfen bu tarz videolardan haberdar olmak için ve beni bu yolda desteklemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.